Merhabalar. Bugün M S M Akademi'de ele alacağımız konu lojistik operasyonlarının adeta görünmez motoru. Maliyet hesaplama ve bunun doğal uzantısı olan şeffaf fiyatlandırma. Yoğun rekabetin yaşandığı günümüz piyasalarında bir ürünün size ulaşana kadar geçtiği her adımın maliyetini doğru anlamak ve bunu açıkça paylaşabilmek artık bir tercih değil, bir zorunluluk haline geldi sanki. Peki bu karmaşık lojistik ağındaki maliyetleri en doğru şekilde nasıl hesaplayabiliriz? Daha da önemlisi bu hesaplamaları şeffaf bir fiyatlandırmaya dönüştürmek neden bu kadar hayati? Gelin buna biraz daha yakından bakalım şimdi ve sizin için ne anlama geldiğini keşfedelim. İşe temelden başlayalım isterseniz. Lojistik maliyetlerini doğru yönetmek neden bu kadar kritik? Sonuçta maliyetlerinizi tam olarak bilmiyorsanız ne operasyonel verimlilikten ne de gerçek karlılıktan emin olamazsınız, değil mi? Ama bu maliyetler sadece kamyonun yaktığı yakıttan ibaret değil, çok daha fazlası var sanırım.
Kesinlikle öyle. Yani genellikle ilk akla gelen taşıma maliyetleri oluyor ama e, bu buzdağının sadece görünen kısmı.
Hı hı.
İşin içine girdiğinizde depolama maliyetleri, elde tutulan ürünlerin yani envanterin maliyeti, elleçleme yani depodaki ürünlerin fiziksel olarak indirilmesi, bindirilmesi, yerleştirilmesi gibi işlemler, sigorta primleri, özellikle uluslararası ticarette kritik olan gümrükleme masrafları ve hani bazen gözden kaçabilen idari giderler gibi çok sayıda kalemle karşılaşıyoruz aslında.
Anladım.
Hatta işin içinde iade yönetimi, yani tersine lojistik maliyetleri veya kullanılan teknolojik altyapının bedeli gibi daha az belirgin unsurlar da var. Bunların her birini ayrı ayrı ve doğru bir şekilde tespit edip ölçmek gerçekten detaylı ve özen gerektiren bir süreç.
Bu kadar çok değişken varken doğru hesaplama yapmak başlı başına bir meydan okuma gibi duruyor o zaman. Özellikle paylaşılan kaynakların maliyetini dağıtmak, mesela aynı depoyu veya aynı aracı kullanan farklı müşterilerin maliyetlerini adilce paylaştırmak gibi konular işi daha da karmaşıklaştırıyor olmalı.
Kesinlikle o dağıtım anahtarları falan bayağı kritik orada.
Peki diyelim ki bu zorlu hesaplamayı başardık. Bunu müşteriye veya iş ortaklarına şeffaf bir şekilde sunmak neden bu kadar değerli hale geliyor? Yani sadece dürüst olmak meselesi mi bu, yoksa daha fazlası mı var?
Şeffaflık, dürüstlüğün ötesinde stratejik bir anlam taşıyor bence. Temelde iki kilit faydası var: güven ve karşılaştırılabilirlik.
Güven ve karşılaştırılabilirlik.
Evet.
Müşterileriniz ödedikleri ücretin hangi hizmet kalemlerine karşılık geldiğini net bir şekilde gördüklerinde e, size karşı güvenleri artıyor doğal olarak. Bu özellikle uzun vadeli iş ilişkileri için çok sağlam bir temel oluşturuyor.
Doğru.
Aynı zamanda fiyatların nasıl oluştuğunu bilen bir müşteri farklı hizmet sağlayıcılarını daha adil ve bilinçli bir şekilde karşılaştırabilir. Bu da sektörde daha sağlıklı bir rekabet ortamı yaratır.
Hı hı.
Hani bazı şirketler fiyatlarını fazla açmanın rekabette kendilerini zayıflatacağından endişe edebiliyor ama işin doğrusu uzun vadede şeffaflığın getirdiği güven ve sadakat genellikle bu endişeyi boşa çıkarıyor.
Bu çok mantıklı geldi şimdi. Şöyle bir düşünelim. Siz bir hizmet alıcısı olarak iki teklifle karşılaştınız diyelim. Biri size tek, büyük bir rakam sunuyor, diğeri ise taşıma, depolama, elleçleme gibi kalemleri ayrı ayrı gösteriyor. Yani içgüdüsel olarak ikinci teklife karşı daha fazla güven duymaz mısınız? En azından neye para ödediğinizi bilirsiniz.
Tam olarak öyle.
Bu durum hizmet sağlayıcıyı da bir nevi disipline ediyor sanırım. Hani maliyetlerini daha dikkatli yönetmeye itiyor belki de.
Kesinlikle şeffaflık, hizmet sağlayıcıyı kendi operasyonlarını sürekli gözden geçirmeye ve maliyetlerini optimize etmeye iter. Çünkü her bir maliyet kalemini müşteriye açıklamak durumunda kaldığınızda ister istemez o kalemin verimliliğini ve gerekliliğini sorgulamaya başlarsınız.
Anladım.
Maliyetlendirme ve şeffaf fiyatlandırma birbirini besleyen ve aslında zorunlu kılan unsurlar.
Birbirine bağlı yani.
Aynen. Teknolojinin gelişimi de burada önemli bir rol oynuyor tabii. Gerçek zamanlı takip ve raporlama sunan sistemler bu şeffaflığı sağlamada artık büyük kolaylıklar getiriyor.
Anlıyorum. Demek ki lojistik maliyetlerini titizlikle hesaplama yeteneği sadece şirketin kendi iç işleyişi ve karlılığı için değil, aynı zamanda pazarda güvenilir, adil ve rekabetçi bir oyuncu olarak konumlanmak için de vazgeçilmez bir temel taşı aslında.
Kesinlikle temel taşı.
Sağlam bir maliyet analizi olmadan inşa edilen şeffaflık iddiası biraz havada kalmaya mahkum gibi. Analiz ne kadar derin ve isabetli olursa sunulan fiyatın açıklığı ve savunulabilirliği de o kadar güçlü oluyor. Maliyet hesaplama ve şeffaf fiyatlandırmayı ele aldık. Peki, maliyetler bu kadar detaylı ve şeffaf olduğunda bir sonraki adım ne olmalı acaba? Belki de bu şeffaflığı sürdürülebilirlik veya etik performans gibi diğer önemli metriklerle birleştirmek mi? Üzerine düşünmeye değer bir soru. Bir başka konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.